Ama sadece sizin dayınızım dedi. Bunu sakın unutmayın. Beni koruyup kollayıp yaşatacak olan sizlersiniz dedi. Artık ezberlediğim bir cümle bu. Defalarca yineledi. Hiç unutmadık. Bu sözü hiç unutmadık ve unutmayacağız. Bizim görevimiz ancak son nefesimizi verdiğimizde sona erer.
Bizler burada e, Zeki Müren'in kendi yaşamında, bildiğiniz üzere Zeki Müren e, yaşamda kendisi hayattayken mirasçı olarak Türk Eğitim Vakfı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı'nı kendine evlat edinmiştir. E, ebedi olarak onun mirasını sahip çıkmak ve onun e, hedefleri, istekleri doğrultusunda anısını yaşatmak için elimizden geleni yapıyoruz. E, sizleri de aramızda bugün gördüğümüz için burada daha fazla kalabalıkla, günden güne artan ilgi alakayla bir arada olduğumuz için hem yerel yöneticilerimiz nezdinde, hem ailesi nezdinde, hem sevenler nezdinde hepinize çok çok teşekkür ederiz. Ee, Zeki Müren'i Bursa'da daha fazla yaşatmak ve anmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Üzerimize çok büyük bir görev de var. Ee, Zeki Müren Bursa'da bin dokuz yüz otuz bir yılında doğmuş, Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde Bursa'da yaşamış ve sanatıyla bütün dünyayı nam salmış bir sanatçı. Dolayısıyla onun engin, derin hem sanat hem kişiliği hem değerleri hem yaşam tarzıyla e, bilmemiz, öğrenmemiz gereken aslında daha çok fazla detayı var. E, Bursa kent kültürünün ve kent kimliğinin çok önemli bir parçası Zeki Müren. E, bunu günden güne daha fazla yaşatabiliyor olmak bizlerin aslında bir nevi de boynunun borcu.
ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allahu Ekber. Sure-i Celilelerden hasıl olan ecri sevabı, fani alemden ebedi aleme göç eden kulûbel aşıkîne bi nûri Muhammedil emin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed.